Önceki bölümlerde derste bir anda kör oldum. Boyun fıtığım başladı. Tüm vücudumu yaralar kapladı. Çünkü toksik bir ilişkim vardı. Akademiyle. Peki ben bu toksik ilişkiyi nasıl çözdüm? O zamanlar vücudum resmen bana dur yoksa format atacağım sana diyordu. <laughs> Ve benim onu dinlemem şarttı. İlk olarak okulu uzatmak utanılacak bir şey değil. Zaten ömrümüzün sonuna kadar çalışacağız. Benim durumumda ana dal ve yan dalı aynı anda bitirip bir yandan da part-time çalışmam mümkün değildi. Bu arada gelecekten spoiler verecek olursam kimse size niye okulu uzattınız, bir problem mi vardı diye sormuyor. Hiçbir sorun olmuyor yani. İkinci olarak iş değiştirmem gerekiyordu. Maddi sebeplerle direkt olarak işi bırakmam mümkün değildi. En azından öğrenciliğime saygı duyan bir yerde çalışmam gerekiyordu. Ve son adım, başarısızlık dünyanın sonu değil. Bunu öğrenmem gerekiyordu. Bu süreçte yüksek standartlarımı düşürmeyi, gerektiğinde kendimi takdir etmeyi ve akademiye verdiğim değeri azaltmayı öğrendim. Belki şaşıracaksınız ama o dönemin sonunda not ortalamam daha yüksekti. Sonrasında bu hastalıklarım hiç tekrarlamadan üniversiteden mezun olmayı başardım. Ve kendi istediğim alanda Avrupa'daki en iyi yüksek lisansa burslu bir şekilde kabul aldım. Makarnamız böyle oldu. Kapatalım kapağını. Bir de cacık yaptım yanına. Kısacası benim akademiyle toksik bir ilişkim vardı. Ara verdik ve sonrasında bir anlaşmaya vardık. O beni mahvetmeye çalışmayacaktı. Ben de akademik hayatıma yüksek lisansa devam edecektim. Ve onu terk etmeyecektim aslında. Bunu umarım dökmeden koyabilirim. Eğer senin de akademiyle toksik bir ilişkin varsa belki bu hikaye sana biraz iyi gelmiştir. Evet, paketliyoruz. Bana bu kaplar sızdırıyor mu diye soruyorsunuz. Böyle taşıyorum, her yeri böyle bırakıyorum. Dik durduğu için hiç sızdırmıyor. Yan çevirip çalkalasam belki sızar ama böyle kullanıyorum zaten. Sorun olmuyor o yüzden. Bu kadardı. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye.